Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca şahsi Twitter hesabından yaptığı açıklamada Eskişehir, Bursa, Isparta, Kocaeli, Denizli İl Sağlık Müdürleriyle toplantılar gerçekleştirdik dedi. Ayrı ayrı yapılan toplantıda kritik kararlar aldıklarını dile getiren Fahrettin Koca, Eskişehir, Bursa, Isparta, Kocaeli, Denizli gibi illerde maalesef artan vaka sayılarından dolayı yoğun bakımlara ilave yataklar etmek zorunda kalıyoruz dedi. Maalesef ağır hasta sayılarının artmasından kaynaklı yoğun bakım ünitelerindeki yetersizlikten dolayı fahrettin Koca ek tedbir olaraktan yoğun bakım ünitelerine yatak ilavesi yaptık dedi. Ayrıca bu beş ilde de artan virüsten dolayı vatandaşları uyardı. Fahrettin Koca, bu beş ilde ayrı ayrı toplantı yaptık. Bu illerde salgınla mücadelede gelinen noktaları değerlendirdik. İhtiyaçları, ek tedbirleri, mevcut hasta yükümüzü ve olası gelişmelere karşı kapasite konusunu ele aldık dedi. Yeterlilik, yetersizlik oranlarını ele aldığını dile getirildi Fahrettin Koca tarafından bu beş ildeki hastanelerde, bütün hastanelerde, buna özel hastanelerde dahil. Maalesef hastalığın yükü arttıkça Fahrettin Koca'nın bir önceki açıklamalarında yaptığı gibi illaki bu kapasitenin de bir sınırı var, dolmayacak anlamına gelmiyor. Maalesef gün geçtikçe ağır hasta sayılarının, yani yoğun bakım hasta sayılarının artması bu kapasiteyi maalesef doldurma aşamasına getirmiş durumda. Lütfen özellikle büyük şehirlerde yaşayanlar, diğer şehirlerde yaşayanlar da dikkat etmesi gerekiyor ama büyük şehirlerde yaşayanlar daha fazla bu konuda özen göstermesi lazım sosyal mesafe ve temizlik kurallarına. Konuyla alakalı yorumlar sizin. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.